Cildiyeci, yüzümdeki kırışıklıklar gidecek değil mi?
Buradayım. Zamanla hepsi gidecek Bedri Bey, merak etmeyin.
Peki zamanla oluşacak kırışıklıklar ne zaman gidecek? Ne?
Selamun aleyküm.
Hüseyin, gene ne istiyorsun?
Bedri abi.
Maddiyatçı camgöz.
Cam parası için şey etmiştim de Bedri abi.
Ulan daha cuma günü şey ettiydin. Unuttun mu? Uğursuz şuursuz.
Unutmadım Bedri abi. Bunlar hafta sonu takılan camların parası. yedi yüz elli gayme.
Ne? yedi yüz elli ne lan?
Y T L.
Ne diyorsun sen oğlum? Bir okulda kırılsa kırılsa iki günde kaç tane cam kırılabilir ki? Hem de hafta sonu.
Beş tane Bedri abi. İki tanesi alt kattaki sınıflara, iki tanesi üst kattakilere, bir de öğretmenler odasına.
Çüş! Hayvan herifler, servet düşmanları, alçaklar, şerefsizler. Al, bu da yedi yüz elli.
Gerçi ben yeni Y T L şey etmiştim ama bereket versin.
Gözüne dizine dursun. Eşşoğlu eşekler. Kıracaksın bir iki tanesinin kafasını. Bak bakalım bir daha cam filan kırıyorlar mı? Allah! Neler oluyor hayatta? Gel! Hangi top attı lan bu topu?
Vallahi biz atmadık babacığım. Ha. Babamın yüzüne kusmuşlar lan.
Yalan söyleme zangoç. Kim attı bu topu?
Zangoç doğru söylüyor Bedri Bey. Topu ben attım.
Yusuf Hoca?
Evet efendim, maalesef benim.
Ana! Niyazi Hoca!
Burada.
E pes yani. E yok yani. Ne diyeceğimi bilemiyorum yani.
Belli oluyor yani.
Kapa çeneni psikopat herif. Aptal herifler. Hayatınız kaydı, haberiniz yok.
Niye ya? Camı biz kırmadık ki.
Ne fark eder hayvanat? Ben size bahçede top oynamayı yasaklamadım mı lan? He? Yasaklamadım mı?
Oo, hem de kaç kere yasakladınız Bedri Bey amca.
Madem yasakladım, o zaman ne işiniz var sizin bahçemde?
Ya babacığım, bizim dersimiz zaten beden eğitimi değil miydi? Fakat beden eğitimi öğretmenimiz geçen hafta firar etti.
Ee?
E'si biz de mecburen kendi bedenimizi kendimiz eğitiyoruz Bedricim.
<laughs> Ne kadar komik. Güleyim bari. Ben size yapacağımı biliyorum. Değişim başlıyor yamyam herifler. Bundan böyle beden dersiniz boş geçmeyecek. Ben gireceğim.
Böyle girmeyeceksin herhalde değil mi baba?
Ne var? Beğenemedin mi? Geri zekalı.
Yok canım, estağfurullah.
Tam tersine çok beğendik hocam.
Evet yani taş gibisiniz maşallah.
Keşke sırtınız da açık olsaydı.
Keşke sen de kendi sınıfında olsaydın şopar. Yürü bakayım. Go home. Gülmeyin salaklar. Açın da kendi kıçınızla alay edin. Şu halinize bir bakın. Doğu bloku ülkelerinden kaçmış atletlere benziyorsunuz. Oysa zaman değişti. Duvarlar yıkıldı.
Artık futbolu unutun, yam yam herifler. Cim modası başlıyor.
Bu cim cimbomon cimi değildir inşallah. Ha?
Ne alakası var? Anthony Hopkins. Bundan sonra aletli jimnastiğe takılacaksınız.
Bu cimmin falan bize gelmez hocam. Bu frapan aletler bozar delikanlıyı.
Ayrıca biz de onları bozarız. Nasıl kullanılacağını bile bilmiyoruz ki. <laughs>
Doğru diyor.
Nasıl kullanıldığını şimdi göstereceğim. Koşmaya geçiyoruz. Koşmayan bir sporcu, coşmayan bir klabra benzer. <laughs>
Baba,
Söyle yavrum.
en fazla kaç yapıyor bu alet?
Sen ne kadar istersen o kadar yapıyor yavrucuğum.
Ee, peki ya siz en çok kaç yapıyorsunuz hocam?
Vallahi gençliğimde seksenle viraja girdiğimi çok iyi bilirim.
Vay.
Vay be. Ha?
Şu anda kaç yapıyor mesela?
Bilmiyorum, şuralarda bir yerde yazıyor olmalı.
Vay be. Saatte dört kilometre.
Yok ya. Ya o zaman babam bu yaşına göre hiç fena değil yani, değil mi? Vay.
Evet, duran bir arabadan çok daha hızlı.
Angut! İstesem buna patinaj bile çektiririm.
E, affedersiniz ama bok çektirirsiniz hocam.
Tamam ulan, bas bakayım şuna.
Hay hay, emredersiniz.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ne oluyor buna? Aman Allah'ım. Ne oluyor buna? Hoş! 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 Hoş!
Vay be, hakikaten seksen yapabiliyormuş ha.
Analarınızı çağırın. Onlarla toplantı yapacağım.